21 Ekim Pazar günü yapılacak olan yeni anayasa referandumu için geri sayım başladı. AK Parti günlerdir sokak reklamlarıyla ve çeşitli basın yayın araçlarıyla halkı referanduma davet ederken AK Parti İl Teşkilatı Gaziantep milletvekilleriyle düzenlediği basın toplantısında vatandaşları referanduma katılmaları konusunda uyardı. AK Parti İl Başkanı Ökkeş Eruslu, anayasada bulunan Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili 5 maddenin değiştirilmesi için düzenlenen referanduma katılmanın bir vatandaşlık görevi olduğunu belirterek 21 Ekim'de yapılacak referandumun Sayın Abdullah Gül ile hiçbir ilgisi yoktur dedi.
Halkımızı aydınlatma yönünden bu referandumda anayasanın 5 tane maddesinde bir değişiklik olacaktır. Şu andaki mevcut Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül Bey'in bu referandumla ilgisi yoktur. Meclisimiz tarafından seçilmiştir. 7 yıl devam etmek üzere Cumhurbaşkanlığı devam edecektir. Bundan önceki, seçimden önceki Cumhurbaşkanlığı seçimindeki sorunların bir daha yaşanmaması için bu referanduma başvurulmuştur. Bu referandumdaki 5 tane ana konu, birincisi Cumhurbaşkanlığı halkımızın seçmesi. 5+5 dediğimiz 2 defa seçilmesidir. Halkımızın demokrasiden yana kararını kullanarak kendisini seçmesinde biz parti olarak fayda gördük.
Eruslu'dan sonra sırasıyla söz alan AK Parti Gaziantep milletvekilleri Mehmet Erdoğan, Özlem Müftüoğlu, Halil Mazucuoğlu ve Mehmet Sarı da vatandaşları referanduma katılmaya davet etti.
Bu pazar günü 21 Ekim 2007'de Türkiye 5. defa referanduma gidecektir. Ve meclisi bağlayıcı niteliktedir. Yani tasdiktir.
Bundan böyle Cumhurbaşkanını bizzat millet kendisi seçecek, vekilleri değil. Buna da ne diyoruz? Doğrudan demokrasi diyoruz.
Pazar günkü referandumda oyunuzun evet olmasını rica ediyorum. Tüm halkıma sevgi ve saygılar sunuyorum.
Türk milletinin bundan sonraki 12. Cumhurbaşkanını halkın seçmesini getiriyoruz. Yani Cumhurbaşkanını halk seçer diyoruz. Eğer sandığa gidip de evet oyunu kullandığımız zaman bundan sonraki 12. Cumhurbaşkanımızı halk seçecek. Hayır dediğimiz zaman yine eskisinde olduğu gibi yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçmiş olduğu Cumhurbaşkanları görevine devam etmiş olacak. Bundan dolayı da biz aziz milletimizin fikrinin ve kararının Cumhurbaşkanlığı nezdinde de hayata geçmesi için aziz milletimizin bu referandumda evet oyunu kullanmasını bir kere daha rica ediyoruz.
Öte yandan AK Parti İl Başkanı Ökkeş Eruslu, muhalefet partisinin karşı çıkmasına rağmen halkın referanduma ilgi göstereceğini umduğunu belirterek "Yüce milletin ferasetine güveniyorum" dedi.
Biz milletin kararından hiçbir zaman kaçmadık ve gereğini yapıyor millet zaten. Ama kaçanlar belli. Hatırlayın, seçimden bir yıl önce hep seçim dediler. Hep seçim, seçim, seçim. Buyur 4 yıl olsun.
Oyunu kullan. Bundan sonra parlamento 4 yıllığına seçilsin. Yine kabul edemiyorlar. Demek ki hep oyun peşindeler. Pazar günü inşallah bunun da gereğini yapacaklar. %50'nin üzerinde bir oy kullanımı olacaktır.